Metin2 TR abi oyun senin için mevcut değil hatasının %100 çözümü. Net. Yani kısa bir video olacak. Net bir şekilde abi hemen izah edeyim. Abi oyunun ticket'la miket'la herhangi bir şeyle hiçbir kesinlikle alakası yok. Şöyle göstereyim abi. Yaklaşık 40 dakika önce benim başıma geldi. YouTube'da çok fazla gezindim. Ya açıkçası daha öncesinde 3-4 kez başıma geldi. Fakat ben çözdüm ama dedim hani belki hani tarih üzerinden bir süre geç dedim. Hani belki güncel video vardır. Daha kısa yolu bilen biri falan vardır. Varsa göstersin, göreyim, öğreneyim falan diye. Bir baktım abi yok. Yorumlarda da çok fazla yazan olmuş diğer arkadaşlarımıza. O sebepten ötürü bu videoyu çekme kararı aldım açıkçası. Oyun senin için mevcut değil hatasını %100 çözüm abi. Oyunu komple bilgisayarınızdan temizliyorsunuz. Temizledikten sonra bir bilgisayarınızı kapatıp açıyorsunuz abi. Ama temizlediğinizden emin olun bu arada. Tabii temizlemeden önce şöyle şuradan tabii benim şu an kaldırdım. Bir açıkçası sonradan aklıma geldi video çekmek. Çok özür diliyorum bunun için. Abi öncelikle şuradan bilgisayardan kaldırın. Yani tıklayıp şuradan hemen buraya tıklıyorsunuz abi. Mouse'umun olduğu yere tıklıyorsunuz. Oyunu kaldırıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra temizlersiniz. Sizin için daha verimli olur. Kaldırın abi. Gameforge'yi de komple kaldırın. Sonra abi buradan hemen ben indirmiş bulundum. Şurada indirmiş bulundum. Abi hemen tıklıyoruz işlemcimize. Yükleyip abi bu hatanın neden kaynaklı olduğunu da ben size ufak anlatayım açıkçası. Şurada yüklenirken neden kaynaklı olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Tarih ve saatle alakalı genelde bu sorun çok fazla karşılaşılıyor bu hatayla. Yani benim bilgisayarı açtığımda işten geldim. Bilgisayarı açtığımda tarih bir gün ileriye atmış. 19.06.2025 saatte 14.48 falandı. Yanlış hatırlamıyorsam o şekil bir şeydi. Ben tarihi düzelttim. Hesabım şey dedim, çarşıdaydım. Kapattım. Kapattıktan sonra öbür hesabıma giriş yaparken bana bu hatayı verdi. Şimdi bilgisayarımda ben temizledim komple. Resetimi attım. Bilgisayarımı kapattım. Tekrardan açtım.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Yaklaşık 15-20 dakika kadar bir oyunum inmesini bekledim. İnternetim biraz yavaş, kusura bakmayın onun için. Sizle beraber giriş yapalım abi, açalım. Yükledim. Sadece yüklenmesini bekledim. Bu kadar. Net çözüm. Abi yok ticket'mış, oymuş, buymuş, kesinlikle ve kesinlikle abi şey yapmanıza gerek yok. Şöyle tıklayalım. Bu benim çok eski bir hesabım. Kendi kullandığım hesap. Eski lonca hesaplarım bunlar.
Yoo-hoo.
Ya bu kadar basit. Yani öyle yok ticket'mış, miket'mış. Ya ticket atacaksınız, size cevap gelecek de işte yani siz tekrardan bir şeyler göndereceksiniz. Onlar cevap verecek. Abi yani gerek yok. Oyunu komple tertemiz kaldırıyorsunuz abi. Buradan yani ilk önce abi oyununuz yüklü. Tarif etmiştim başta. Tekrardan tarif edeyim. Buradan kaldır butonuna tıklıyoruz abi. Oyunumuz kalkıyor. Kalktıktan sonra abi gidiyoruz. İşte artık hangisine kurduysanız abi. Oradan kalıntısı varsa abi kalıntısını kaldırıyorsunuz buradan. Gidiyorsunuz. Oradan zaten muhtemelen oradan kaldırdıktan sonra sadece Metin2 TR dosyası kalıyor. Onu kaldırıyorsunuz. İşte C'de veya D'de hangisindeyse gidin öbürkünde kontrol edin. Güzelce kontrolünüzü yapın abi. Hiçbir şey kalmasın. Tekrar tekrar uğraşmayın. Tekrar tekrar uğraşmayın. En önemlisi de bu abi yani. 10 dakika bile bizim için önemli çünkü boşa zaman kaybetmeyelim abi. Onu yaptıktan sonra program files'e giriyorsunuz abi. Client'i, Gameforge'nin client'ini kaldırıyorsunuz temelli. Kaldırın abi. Tertemiz bir resetinizi atın. Gelin abi. Ondan sonra direkt kendi orijinal sitesi abi. Başka hiçbir yerden şey yapmayın yani. Buradan işlemciye tıklayın. İndirin abi. Kurulumunuzu güzelce yapın. Ve oyununuza girin abi. Tertemiz oyununuza girin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.